İyi mi belə? Evet.
Çok iyi.
Başlayalım.
Gülgün, e, Engelli Eğitim, Kültür, Sağlık, Spor Vakfı Engelsiz Gülümse Projesi kapsamında Azerbaycan'dan e, geldin ve projemize dahil oldun.
Efendim. Evet.
Senin kendin de biraz bedensel engelin var ama ona rağmen e, geldin, projeye dahil oldun.
Evet.
Azerbaycan'da nerede yaşıyordunuz Gülgün? Bakü'de mi?
Yok, biz Bərdədə yaşıyoruz. Bərdə.
Berde, köyde mi?
Evet, evet, köyde.
Vallahi bravo be. Değil mi? Yani köyden çıkıp bu projeye bazen şöyle oluyor, şöyle düşünüyoruz. Diyoruz ki hiç yurt dışına çıkmayı hayal edemeyen, e, üstelik de böyle çok kenarda olan, böyle bir şansı bulamayan engelliler e, katıldıkları zaman hem proje onu arzu ediyor hem de biz de özel olarak arzu ediyoruz.
Hı. Evet, öyle.
Yani diyoruz ki yaptığımız bir faaliyetin etkisi daha büyük olsun istiyoruz. Daha büyük. Şimdi siz bunu büyütüyorsunuz. Bakınız orada köyden çıkıp geldin, değil mi?
Evet.
Uçağa bindin, uçağa ilk defa mı bindin?
İlk defaydı o zaman.
Gerçekten.
Yani kendime inanabilmirəm ki, buralardayım.
Evet, evet. Bir gün ben uçağa ilk bindiğim zaman uçak yukarıdan geçiyor ya.
Evet.
Ben o uçak çok uzakta diye düşünüyordum. E, bulutlar uçaktan daha uzaklıkta diye düşünüyordum.
Evet, evet.
Sonra uçağa binince baktım bulutlar aşağıda kalıyor. Bulutlar o kadar da bize uzak değilmiş. Onu anladım. Çünkü aşağıdan yukarı bakınca öyle düşünüyoruz, uzak diye düşünüyoruz.
Uzak.
Sen de aynı duyguya kapıldın mı?
Evet, ben de aynı.
Gördün mü bulutları uçağın altında?
Evet, evet.
Gördüm.
Evet, cam açık olsaydı əlinə tutardım.
<laughs> O çok zor. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi aklıma geldi bir gün. Ee, şimdi bu bir bazı havalanları yapılırken, havalanları yapılırken çok e, detaylı bir inceleme neticesinde havalanı yapılacak yerin tespiti gerekiyor.
Evet.
Mesela bazen süzülen göçmen kuşlar var.
Hı.
Göçmen kuşların göç yolları üzerinde havalanı yapmamak gerekiyor. Oradan bir tane süzülen, bir yerden bir yere göç eden kuşların güzergahına havalanı yaparsanız, uçak orada ineceği zaman küçücük bir kuş e, uçağın camına çarptığı zaman uçağın e, düşmesine sebep olabiliyor. Uçağın camı parçalanıyor. Hani bu yerçekim kuvvetinden, fizik kanunlarından bahsediyoruz ya. Dolayısıyla iyi ki elini uzatmamışsın.
O, o uçağın rüzgarı kolunu alır götürürdü. Ama ya tabii güzel bir duygu. Bir araçta elini e, böyle bir ferahlıyoruz ama uçakta tabii bu <laughs> imkansız gibi.
Evet, evet. Evet, yok o zaman şaka yapıyorum.
Şaka yapıyorsun, evet, evet. Şimdi peki buraya katıldın. Burada engellere ayrım göstermeden, işte karşılıkta beklemeden dört ay boyunca çalıştın, yardım ettin. Neler yaptın burada?
Onlar öz dillerini öğrettiler bize, Türk dillerini, törənlərini. Biz onları öğrettik.
Evet.
Evet.
Evet. Evet. Yani bu proje tabii başkalarına yardım ederken aynı zamanda da öğreniyoruz.
Evet.
Çünkü hayat boyu öğrenmediği bir şey var.
Evet.
Değil mi? Ben şimdi sana yardım ediyorum. Aynı zamanda öğrenmiş oluyorum. Karşılıklı bir öğrenme süreci oluyor. Sen de işaret dili öğrendin mi arkadaşlar?
Evet, öğrendim. Öz adımı da öğrendim.
Öğrendin.
Nasıl demek olur?
Evet, evet.
Evet. Sağ olsunlar.
Yine burada yöneticilik yaptın.
Evet.
Yani hem aktiviteleri bir hafta boyunca sen yönettin.
Evet, hem yukarıda hem aşağıda yani hocam.
Hem ofis nöbeti yaptın.
Evet.
Evde bütçe yönetimleri yaptınız. Değil mi?
Evet.
Bütün bu yönetme ve organizasyon yapma becerilerin gelişti.
Evet, gelişti.
Drama yaptınız. Değil mi?
Evet, o çok güzeldi.
Drama güzeldi değil mi? Dramayı öğrendiniz. Yani sorunlarla başa çıkmayı, öfke kontrolünü öğrendiniz değil mi?
Evet. Tez əsəbləşib, <laughs> tez sönməyi öyrəndik.
Medine ne yapıyormuş biliyor musun? Medine.
Evet.
Burada dramayı öğrendi ya. Evinde kız kardeşi, annesi, babası, kendisi dört kişi yaşıyor. Böyle bir stres olduğu zaman öfke birikmesi, Medine diyormuş kalkın, çembere olacağız. Ortaya bir şey koyuyorlarmış, hoh diyeceğiz, öfkemizi buraya atacağız. Öfkemizden kurtulacağız diye ailesiyle birlikte çember oluyorlarmış. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet, çok güzel.
Değil mi? Siz de yapın.
Bize gelince yapacak.
<laughs> Evde çembere kalkın. <laughs> Peki, burada e, kazandığın yetkinlikleri belgelendiren Avrupa Birliği Yurtbas Sertifikamızı sana sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Evet.
Yine aynı şekilde vakfımızın katılım sertifikasını da sana sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Burada Türk lokumu ve Türk kahvemiz var. Bunu da ailenle, anneciğinle birlikte tüketirken bizi hatırlarsın, olur mu?
Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
Unutmayasın bizi, olur mu Gülgün?
Teşekkür. Yok, unutmam hocam. Həmişə aklımdasın.
Tekrar katılmak ister misin projelere?
İnşallah katılırım. Evet.
Mutlu oldum. Tekrar katılmak istersin.
Tez tez. İnşallah başqa projelərdə görüşərik.
Başka, evet, evet.
Çağırarsınız. Təşəkkür edirəm sizə.
Çağırırız tabii, tabii, tabii.
Sevirəm hocama da sizə də təşəkkür edirəm. Yaxşı kim varsınız?
Tamam.